Bu akil adamlar Afyon'da kalıyorlar diye. Ben Uşak'ta 5 yıldız otel olmadığını biz şimdi burada öğrendik yolda. <laughs> Olmadığını öğrendik. Bir yapın ya. Ve işte ise sonradan bulduk. Ama hakikaten böyle bir ayrım yani yakıştıramayız zaten kendimize de. Yani hiçbir şey yapamadık. İşte hocamızın söylediği muhteşem güzel bir kampüsümüz var. Hiçbir şey değil. Gelir buraya sığınırız, burada kalırız. Yani onda söylenecek bir şey yok. Ve yani Afyon'daki üniversiteden daha güzel kampüs şimdi açıkçası. Açıkçası söyleyeyim. Evet. Bütün arkadaşlarımıza tekrardan mikrofon açık.
Efendim,
Daha doğrusu mikrofon değil de her şey açık. Söyle.
birinci basın mensubu sorusunu alalım mı yoksa basını dışarı alıp çalışalım mı?
Yok yok ya, alabilirsiniz canım yani. Gerçi dün
Rektörüm o zaman biz çıkalım. Bizim gelmemizin anlamı yok ki. Siz zaten savunucusunuz. Şehit aileleri ağlıyor orada.
Niye ağlasın?
Polisle karşı karşıya geldi.
Niye? Sen nereye kaçtın?
Neye geriye kaçtınız? Neye milletin tepkisinden kaçıyorsunuz?
Hiçbir yere kaçmadık biz. Sen
Şehit aileleri polisle geldi, ağlıyor. Onlara evladını vermiş Basımı, evet basın mensubuyum.
basın mensubu musun sen? Basın mensubu böyle nasıl konuşabilir?
Neyi yani tepki demokratik ama ne anlattınız?
Biz de basın mensubuyuz. Biz hiçbir şey söylemedik.
nerede?
Şimdi bir dakika.
Hani çözüm?
Bizim misafirlerimize böyle davranmanız insanlık dışı bir
Çok yanlış bir şey yapıyorsun.
Tamam.
şey.
Tabii ben insan dışıyım.
Önce bir tabii.
Tabii rektörüm siz değil.
Hayır.
Sizler tabii çok iyi biliyorsunuz.
Önce konuşmayı bir öğrenin siz.
Ayrıca biz durun.
Tabii.
Önce bir konuşmayı öğrenin.
Tabii.
Önce bir konuşmayı öğrenin.
Hangi gazetede yani söyleyin yani ne?
Bakın değerli.
Yani siz şehit aileleriyle de biz dün bir araya geldik. Onun için siz bu endişelerinizi bırakın.
Hayır, bugün neden oradayız? Duyurun alalım.
Biz basın mensupları bak kardeşim.
Alalım mı beyefendi?
Bakın 5 saat Uşaklı gazetecilerle de. Uşaklı gazeteci arkadaşlar. Ben oralarda sizi görmedim.
Seçilmiş gazetecilerle ama Uşak gazetecileri orada.
Demek ki hayır. Hepsi de gayet sert eleştiriler getirdiler. Oralarda seni görmedim. Şimdi gelmişsin burada bir şey söylüyorsun. Ve bu yakışık alır bir şey değil. Kendi adına bir sorun varsa söyle.
Hayır
Şehit aileleri arkadaşlarımızla konuşalım.
onlar adına da söyleyebilir canım. Onlar
Şimdi
Ya,
adına da söyleyebilir.
biz burada ev sahibiyiz. Misafirlerimize hakarete varan laflar edilmesini
Hayır, hakaret değil,
Hayır
istemiyoruz.
hakaret değil, hakaret değil.
gazeteci, arkadaşım,
Normal sorun yani.
Güzelce konuşun.
gazeteci soru sorabilir. Hiçbir sorun yok.
soru yani.
Hayır, dışarı alalım mı diyor rektör bey.
Hayır canım, dışarı.
O zaman girmemize gerek yok efendim.
Biz soruyoruz sadece.
Girmemize
Soruyoruz.
Onlar bize sordular.
Evet.
Dışarıya alınmaya gerek yok.
Tamam, biz çıkarız ya. Bir şey anlattınız zaten.
Hayır, şimdi efendim,
Ben çıkıyorum.
Nasıl gazetecilik bu?
Tamam. Hayır, inanmıyorum zaten sizin yani.
Sayın Rektörüm, şimdiye kadar izlediğimiz yöntem şu.
Güdümlü Korkut Bey yapıyorsunuz.
Kameralar bir noktaya kadar çekiyorlar. Yettikten sonra kameralar dışarı çıkarıyor fakat gazeteciler kalıyor ve onlar da Hazirun kadar soru sorma hakkına sahip.
Evet.
İsterseniz bunu devam ettirelim, olmaz mı? Çünkü kameralar şu anda gördüğünüz gibi arkada oturanların önünde bir perde teşkil ediyor. Onun için kameraları bıraksınlar, gazeteciler kalsın.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın biz dün gazeteci arkadaşlarımızla beraber olduk.
Burada bir basın toplantısı yapıyor değiliz. Uşaklı gazeteci arkadaşlarımız da dün geldiler. Onlarla da konuştuk. Röportajlar yaptık. O yüzden bugün şu anda bizim burada gazeteci arkadaşlarımıza özel olarak soracağımız veyahut da onlarla yapacağımız bir mülakat söz konusu değil. Biz buraya üniversite öğrencilerinin, üniversitenin değerlendirmelerini almaya geldik. Şu saatten sonra bize soru soracak olanlar onlardır, konuşacak olanlar onlardır. Ve kamera ile durumu tespit edecek olan arkadaşlar değil, sadece not tutmak için burada bizle birlikte olacak gazeteci arkadaşlar kalabilir. Onun dışında.